Gençler, eşkenar dörtgende uzunluk üç konusuna devam edelim. Burada önemli bir not verelim. Eğer eşkenar dörtgenin bir köşegen uzunluğu veriliyor ve uzunluk soruluyorsa diğer köşegeni kim çekmek zorunda? Siz çekmek zorundasınız ve köşegenler birbirini ortalar. Şimdi gençlik, A B C D eşkenar dörtgen, A C köşegen, C E uzunluğu yirmi bir, D E uzunluğu on bir, A E uzunluğu on üç, çevre nedir? Dediğimiz gibi köşegenin biri verildi ama diğer köşegen verilmedi. O köşegeni kim çekmek zorunda? Siz. Ve köşegenler birbirini ne yapardı? Dik ortalardı. yirmi bir ile on biri topluyorum gençlik. Kaç eder? otuz iki. O zaman ikiye bölersem köşegenler birbirini ortaladığı için burası on altı. O zaman bu tarafta yirmi birin on altısını kullandığım için beş. on bir ile beşi toplarsanız on altı. Şimdi özel üçgenlerimizden ne vardı? beş, on iki, on üç üçgen olduğu için bura on iki, burada on iki. Çevreyi soruyor. Şurada on iki, on altı özel üçgenimiz var. üç, dört, beş. Gençler biz bunun dört katını alırsak on iki, dört katını alırsak on altı, dört katını alırsak ne olur? yirmi. on iki, on altı ne üçgeni var? yirmi. E burada yirmi, burada yirmi, burada yirmi olduğu için çevre yirmi çarpı dörtten cevap ne gelir gençler? seksen gelir. Diğer sorumuz A B C D eşkenar dörtgen olduğu için köşegenler birbirini dik ortalar. A F uzunluğu bakın on altı. B D de on altı. Şimdi B D uzunluğu on altı olduğu için buralar sekiz, sekiz. A F uzunluğu da on altı olduğu için on altı ile dördü topladım yirmi. Köşegenler birbirini ortalayacağı için ikiye böldüm on. Yani bura on, bu tarafta on. dördünü kullandım altı. C F uzunluğu dört. B F X nedir diye sormuş. Şurada özel üçgenimiz var. üç, dört, beşin iki katını alırsak gençlik altı, sekiz ne üçgen olur? on. O zaman x'imiz ne çıktı gençler? on çıktı. Diğer sorumuz. A B C D eşkenar dörtgen. A C ve D B köşegen. Köşegenler birbirini dik ortalar. E H diktir A B. A H uzunluğu sekiz, H B iki, E H X nedir? Altlı üstü doksan derece Öklit'i getirir. Öklit neydi gençlik? X'in karesi eşittir sekiz çarpı iki. O zaman x kare on altı. Neyin karesi on altı gençlik? dört. Bunu unutmayın. Altlı üstü doksan derece Öklit'i getirir. Burada köşegenler hep dik olduğu için bu kuralı çok fazla kullanırız. Diğer sorumuz. Şimdi A B C D eşkenar dörtgen. D F x eksi bir, D E yedi. Şöyle bir özelliğimiz var. Eşkenar dörtgende yükseklikler birbirine eşittir. Yani direkt x eksi bir eşittir yediden x eşittir sekiz. İspatını yapalım. Buraya alfa dersem bura alfa. Burası doksan alfa beta dersem doksan alfa beta. doksan eşkenar dörtgen olduğu için gençlik doksanın karşısının uzunluğuyla doksanın karşısının uzunluğu aynı olduğuna göre alfanın karşısında x eksi bir varsa alfanın karşısında niye eşit olmak zorunda? yediye eşit olmak zorundadır. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.